Ne diyorsunuz?
Bugün biz de varız.
Bozuyor mu, bekleyelim mi?
Birinci ben olacağım inşallah.
Ben de izin aldım, ben de geldim. Dünün şampiyonu olarak bugün de iddialıyım. Güzel bir turnuva olsun. Herkese bol şanslar. Bakalım kim kazanacak. Şampiyon. Ben geçen gün şampiyon.
Ne diyorsunuz?
Sen de gel. Ben de geçecek.
Bizimkisi bu muydu abi?
Evet, Fransa'dan misafir. ChatGPT'ye söyle.
Dün antrenman yaptık.
ChatGPT'ye söyle.
Bugün şampiyon olacağız.
Ev maçı.
Gir abi.
Nereye başlayalım?
İyi gibi. Bounce'a bak, adama bak lan.
Pause. Chef macht Pause.
O da olsa yeter ya. Arkadan da gelemeyeceğim.
Bak. Belki beyazı atar.
Mecbur devireceğiz abi.
B masanın ondan sonra oynayayım belli mi?
Sonra şuraya gireceğim. Bekler monsieur. Beklememize gerek yok değil mi?
Güzel çıkardı.
E masa B belli.
Oo, oo.
Yine mi çarpacak?
Git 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 git.
Oo.
Bir pota ve şey vermiyor ki, sote vermiyor ki hiç.
Olabilir şimdi bana tutarsa çok olabilir.
Hayır, B masasında birinci tur kazananı.
Bravo diyecektim Tuşlar
Oh, değmesi çok iyi oldu.
Evet.
Değmese ne gitti? Gitti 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 dönme lan.
Hayır, nereye çektiğini bilmiyorum ki.
Bir sote gar oğlum ya, bir sote gar ya. Güven.
Ne güzel vuruş.
Aa gittik.
Hacı Şevki ve Gökhan Baydı.
Şansına beyaz zor bir yerde kaldı.
Aynen. Şuralara gelse yeterdi.
Ya anasını satayım, bir de kaldığı şeye bak.
Biraz şöyle.
Ay.
Çıkmasını gerekiyor.
İşte bu masa ise serbest. Evet, tebrikler.
Bravo.
Kazanan İbrahim.
So, hadi söyleyin.
Kazanan Tebrikler.
Çok zor bir maç oldu. Dünkü Rize maçı gibi.
Hangisi benim? Bu benim.
Çok zorlandım. Ama üç puan çok önemliydi.
Ben onun kardeşi.
Güzel başladık. Çok zorladı beni Sancar.
Tebrikler.
İlk maçın galibini, galibini de git.
İyi oynadık ama kaybettik.
Sen bundan mı oynadın?
Evet.
Sen bundan mı oynadın?
Kim kim oynuyor şimdi?
Burasını basit toplu. Hadi canım sen.
Sote kal lan. Sote kal lan. Sote kal lan. Ah, beyaz top gider işte. Hı.
İşte.
Aşağı atacağım ben. Ben buraya atıyorum, ne
Ben abi
Hı.
oldu?
sen
Sen baksana Emre kim oynuyor.
Onu ChatGPT'ye dedim.
Kaç yaptın? Lan be yine sıyırdan döndü ya.
Jeder spielt mit jedem eine Runde hier, eine Runde da.
Çok az daha gitse de giriyormuş.
Tamam.
Evet, iki lira aynısı oldu ya.
Warte, das sage ich gleich. Ich muss.
Birini buraya birini buraya dedi.
Mach doch schon mal uns fertig. Bizim masayı söyle.
İkinci turda Emre Şevki'yi yendi.
Al ben attım senin için.
Ve İbo Gök Hacı Şevki'yi yendi.
Yanlış yerden kestin, gördün mü?
Üçüncü tur kim oynuyor?
Hacı Şevki yenmedi.
Kim kazanmış oluyor?
Yok, Hacı Şevki'yi yendi.
İbo yendi. Ya.
Güzel. Güzel elin ama.
Öteki taraftan kesip bantayı yukarı çekecektim, yanlış tarafa gitti.
İbo kazandı, Emre kazandı.
Yedi maç arka arkaya mı?
Bay yaptık seni, sen geçmeyelim diye.
Anam! Giremedi mi? Girmedi, beyaz topu düşürme.
Ama şimdi anladım, tamam diyor, özür dilerim diyor.
Düşürme beyaz topu ya.
Şimdi şu oyun, Gökhan abinin daha hiç maçı yok. Onu düzeltirim sonra.
Bu, bunu mu yoksa şimdi bir maç olarak hesaplıyor?
Şimdi önemli olan şeyi doğru saymak.
Bu bir maç hesaplıyor.
Şimdi sadece bir tur oynadık. E, kaç iki tur oynadık.
Ben de ikinci maç bu.
Oynandığı maç durumunda Hacı Şevki iki yazıyor. Hacı Şevki ee, onu düzeltelim.
Alma ya.
Gökhan
Alma ya.
ama olabilir.
Sen mi açtın?
Diyorum hep bekleyin atarken. Geçsin önce insan.
Nasıl top bıraktın oğlum? Hiçbir tane sote yok ya. Bir tane sote bırakıyorsun sen.
Evet. Ama yerinde olsam önce onu atarım. Sen kendin karar ver.
Aynen.
Onu sokamayacağım
Onu,
Of of
içine.
Tamam.
of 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 of.
onu sokabilecek misin?
Bir de bırakamadı sote değil.
Allah çok seviyorum ben şu.
Felaket atıştı ama. Atış çok güzel.
Allah şöyle atmış.
Ama attı.
Vallahi attı.
Ama girdi valla. Selam olsun. Yapma be.
Oğlum ne yapabileceğin en iyisini yap.
Sen nasıl çıkarsın oradan ya?
Gökhan abi tam başladım. Geri gitmem lazım. Belli ki. Bitirebilir Gökhan abi onu.
Bizim son gelecekmiş.
Önüne bırakmasam bile topları.
Sote bak amına koyayım daha ne istiyorsun?
Ama yeşillerini dolu.
Buna bak ya.
İbo son şans. Şimdi ortaya atacak o.
Dur sen kim oynayacakmış?
Bana karşı aslan kesildi.
O doğru yaptın, doğru yaptın.
Ben hesabım.
Sen sol sen çek şimdi solda bırakmıyorum bakalım.
Bak
Sen bekleyeceksin.
Yani şimdi beyazı bile sokarım.
Çekil önünden. Çekil önünden ya.
Değil.
Değmedi, değmedi, değmedi.
Oo.
Değmedi. Ama olmadı.
Bu nereden çıkaramazsın ki oradan.
Burada neler olmuş?
Oradan çıkaramazsın ki topu.
Şekline bakın sayın seyirciler.
Tamam. Saniye değil. Neyse dur.
İyi yaptın ya.
Güzel.
Puan almamız lazım. Serkan uzatma nerede?
Acayip zor ya öyle.
Akıllı oynuyorsun sen, devam böyle.
Orada.
Sen o beynin durmasın.
Beyaz top atmamam lazım. Ama duramıyorum dur. Ne yapıyorum ben ya?
Oyun bitti.
Yok, nereye bitti? Doğru atacağım.
Oradan bitiremez.
İşi zorlaştırmayın değil mi?
Yani.
Neyse en azından. Son top bakalım.
Victoria.
Birinci puanımız.
Öyle.
Çok zor top da buraya getiriyorum.
Ondan sonra şey ne zaman ne zaman beraber
Ha?
sonra böyle sinir şeyler olur, olabilir. Ben de yanlış.
D M D. Penaltı değil mi?
Penaltı.
Zaten zordu ya.
C'de. Topu vurman lazım buraya.
Tebrikler. Güzeldi bayağı.
C D.
So.
Kazanan Gökhan ve
Kim oynuyor?
Şöyle yapsana. Bak bak.
Gökhan bakalım. İkinci maçını ilk maç dışarıda yapıldı.
Şöyle yapma işte. Bak gel. Şöyle de yapabilirsin. Şöyle yap. Elini şöyle yap. Çıkmasın arasına.
Ondan sonra.
Uzan biraz masanın üstüne. Heh. Ayarla kendini.
Sen P F'nin yaptığı yapamaz.
Şöyle de yapabilirsin.
Oynayacağız, en iyilerle de oynayacağız. Herkes herkese karşı oynayacak. Onun için benim için sıranın önemi yok. Ben bundan sonra dinlenip geçeceğim.
Saat kaç oldu? İki saate biter mi?
Beyni adam içi böyle. Çok kritik zor bir top.
Kaç aşağı yukarı kaç dakika sürüyor? on beş.
Uf.
Olması lazım.
Güzeldi.
Bir be.
Güzeldi.
Temiz. Temiz. Bravo.
Harika bir atış.
Güzel atış.
Harika bir atış.
İşini daha da çok zorlaştırdı ya. Yapmıyor ya. Yeşil tutmasını sok.
Ama direkt topu koymak kesin.
Güzel olmedi.
Yani. Yine güzel attı ha.
Vay bana atış yok ha.
Ya!
Vallahi yine güzel attı. Bravo.
Temiz.
Yaptın mı?
Tebrik ederim.
Ya!
Bravo.
İyi, güzel. Şakamcı oğlum.
Şampiyonlar Ligi'nde çok puan kaybediyor.
Hiçbir denemedim şu an.
Aynen.
Güzel bir galibiyet.
Tebrik ediyoruz. Çok güzel bir galibiyet.
Evet, en son top güzel girdi.
Yorumlarınızı alalım.
Herkese moral bozulmasın.
Banttan çok iyi bant.
Bozulmadı.
Aynen.
İyi oynadı.
Senden öğrendim.
Ben kötü oynadım.
Bravo.
Ben çok kötü oynadım.
Ne girdi lan?
Görmedim.
He?
Görmedim ki.
Bu ne ses? Bu ne küçük şey?
Kes.
Mavi girmiş.
Ön top girmiş.
Oğlum senin yüzünden görmedim. O hata yapılır mı be?
Nasıl düşünmedim sana?
Hiç düşünmedim vallahi.
Ben olsam oraya koyardım, buraya atardım, sen yukarı.
O hata yapılır mı be?
Aynen, aynen doğru söylüyorsun.
Ah amcaoğlu ah.
Gökhan da söylemedi bir şey. Şuraya at ya.
Gökhan da illa diyor al kazan.
Ya mecbur kazandı zaten, ben bunu çıkarmaya çalışıyorum.
Çıkarmaya çalışıyorum.
Niye kendin attın?
Evet, değil mi? Senin kaç galibiyeti var?
ikide iki.
İkide iki. Kimleri yendin? Sebo'yu?
Bak.
Şevk abi nasıl bu?
Amcaoğlu'ndan Sebo'yu yendin.
Sebo'yu zaten yenmeyeni
O zaman
Amcaoğlu, sen de mi gidelim?
dövüyorlar.
üçte iki amcaoğlu.
Yok abi üçte iki.
Ha, siz birinizden biri falan kaybedecek artık yani.
Sen kime yenildin ya?
Ben bir İbo'ya yenildim, siyah topu yanlış attım. E ben amca yenemem seni zaten. Abanmamam lazım.
Yarım.
Çok abanmamam lazım. Açılışı yapalım Emre.
Gir araya, araya gir.
Aa. Ya. Berbat bir atış yaptık ya.
Buradan oluyor.
Evet.
Faul değil mi?
Scheiße ya.
Var var.
Benim topu iyice yanlış dokunmam.
Çok zor bir atış denedin abi.
Faul mu oldu?
Hiç hiç öyle bir atış denemezdim ben yani.
Oynuyorsun morukçum ya. Oynuyorsun morukçum ya.
Bu cayyarlık yaptı yine, senin topuna vurdu. <laughs> Oynuyorsun morukçum, oynuyorsun.
Oynuyorsun morukçum ya. Dur.
Çok büyük bir şans
Çok önemli tabii.
Senin de amma kartlar geliyor moruk.
sayısı aldım.
Tebrik ederim.
Abi orada nasıl öyle yaptın ya?
Dörtte dört mü yaptın sen?
İşte üç. Ama şurada çok büyük. Niye öyle bir şey yaptın? Anlamadım ya.
Ben bandan gelirdim ama.
Aha.
Ha, penaltı yaptı.
Oraya yapalım.
Almam lazım.
Üçüncü galibiyet.
Valla.
Bize her yer Trabzon.
Üç, üçte üç mü?
Orada mavi.
Dörtte üç.
Dörtte üç.
Kazanan İbo ve
Kim oynuyor?
İki Trabzonspor
Hacı Şevki.
İşte bu.
lider köşesinde.
Sonunda herkese bir kere oynasın.
Niye dağıldım?
Öyle abi.
Aynen. Emre abiyle başladı. Şevki abi. Yok. Emre abi, Gökhan abi, Şevki enişte. Bu dördüncü maç. Seriye takarım diyorsun.
Nereye gitti baksana.
Hiçbir alakası olmayan bir yere gitti abi.
Gireyim mi zaten?
Ne girdi lan?
Görmedim.
He?
Görmedim ki.
Bu ne Şevki? Buraya küçük Şevki. Mavi girmiş.
Ben top girmiş.
Oğlum senin yüzünden görmedim.
Böyle çok iyi iş yapıyor.
Allah
Abi.
Tarafı, tarafı şöyle atıp böyle daha iyi olur. Amcaoğlu buraya atıp siyah oraya.
Ben niye buraya atmayı şey ettim ki? Ben niye hiç oraya atıp da oraya düşünmedim hiç?
Hiç amcaoğlu.
Ha?
Nasıl düşünmedin sen?
O hata yapılır mı be?
Hiç düşünmedim vallahi.
Ben olsam oraya koyardım, buraya atardım.
O hata yapılır mı be?
Amcaoğlu bir yanlış yaptı ama yine de kazanmayacağız diyoruz. Gereken topu attı. Bir de faul yaptı. Maç.
Olur amcaoğlu olur.
Ya gereksiz bir
Tamam ben çok görmedim.
Atamadım Emre hiç.
Dur bekle.
Ben de ben de buraya karşı çok önemli önemli bir hata yaptım.
Gereksiz bir Sana karşı faul yapmadım ben.
Oluyor hatalar oluyor.
Bana karşı adalı. Kaç kere yendim beni de. Gerçekten ilk defa yendim.
Çok çok güzel dağıldı ama.
Abi o bir tane faul hani oynatma her şey
Bilen yok. Hadi bol şans.
Hadi.
Başarılar.
İyi olan kazansın.
Neyse Gökhan abi yenmem lazım yine.
İyi olan kazansın.
Haydi Sebom.
Beni, beni yendi.
Sen mi?
Beni yendi Emre ilk maçta.
Ha.
Sebom.
Bir bir.
Sebo'yu tutuyorsun.
Ne demek ya?
Önce benim almam lazım ondan sonra.
Apa girişte.
Emre böyle oynarsa bok alır.
Neyse.
Teknik konuşuyor. Tutuş tekniği. Dirsekten.
Ah be. Sana kardeş.
Hello brother.
Burada. Neyse aynen karşımızda.
Das kannst du auch nicht.
Amca fırsat olur.
Şu boş bardağı da ver.
Dankeschön.
Fenerbahçe.
Ya.
Fenerbahçe ya.
Hier Bruder. Schlechte Mannschaft.
Beste Mannschaft.
Trabzon Beste kennst du nicht.
Attın mı?
Ne yapıyorum ben? Attım tabii attım.
Galatasaray.
Kannst vergessen.
Galatasaray jetzt hat aber mit Hasan Şaş, Şener'in.
Scheiße Galatasaray. Aktuell Trabzon Beste.
Ya. Aber jetzt bu böyle işte.
Barbarossa Jahre Ah, Gökhan'ım ah.
Bu kimin bu kahve, senin mi Gökhan?
Neyse. Emre'ye puan vermemem lazım.
Senin mi? İç madem şunu bir de bize.
İyi ki sen bana olmuş. Sen <laughs> dört maçta bir galibiyet. Geç oradan.
Yok dur. Hak etmedim. Pijama oturuyor.
Herkes herkes oynadı mı?
Hayır.
Şansa bak lan.
Buna karşı oynamadım.
Ben Gökhan'la oynayacağım, amcaoğluyla oynayacağım. Serkan'la oynayacağım.
Şans mı hesap mı vallahi bilemedim ha.
Daha ben Serkan'la Sebo'yla Küçük Şevki'yle oynamadım.
Oha.
Buna bak aman abi şans mı?
Üç maç yaptım.
Adam Esad'la oynuyor mu bilmiyorum ha. O zaman biz bunu bir turda bitireceğiz o zaman Şevk abi.
Kim? Sebo iyi oynuyor.
Yok.
İbo, İbo çok iyi.
Şey diyor. Şevk abi. O zaman bir turda bitireceğiz bunu.
E bu böyle şeylerde çok şanslı ha.
Çay.
Böyle. Bu denge vereyim işte. Şevki abi olmaz.
Bahattin beş maçın mı oldu senin şimdi?
Beş oldu. Bir Şevki abiye karşı oynadım.
Ya! Atmam lazım.
Yanlış yere mi attın?
Hepsi yattı.
Atmam lazım bir yere.
Ya. Üç galibiyet. Ya.
Araya sokmaya çalıştım.
Ya.
Kaçırmaya çalıştım, siyah kaçırdım.
Evet. Üçüncü galibiyetimi aldım. Egal aranızda şey deyin ya.
Devam
Aç İbo, aç sen aç.
Bir maç mı kaldı?
Beyaz top girdi.
Serkan.
Kay.
Arkasından beyaz top girdi.
Kaybet.
Üfürdü ama.
Emre.
Ya.
Kaçıncı galibiyetin lan?
Buraya amcaoğlu. Üç galibiyetim var, yenildim.
İyi, üç üç.
Beşte üç.
Gol mi?
Ya Emre'yi yendim.
İki mağlubiyetim var.
Dörtte iki. Benim
Şimdi
İki
dört maçım iki oldu.
Bahattin.
fol girmiş.
Senin kaç
Dört maçım var. Dörtte iki.
Ben Şevki'yle oynayacağım. Büyük Şevki'yle.
Sebo'yla Serkan kaldı benim.
O zaman e, Sebo dışarıdaydı değil mi?
Sebo'yla.
Sebo'yla
Sıfır.
Ben de küçük Şevki.
Sebo gelsin. Gelsin sen.
Sen Sebo'yla oynadın mı?
Ben oynadım.
Gönderin Sebo'yu.
Sen Sebo'yla oyna o zaman. Sebo'yu çağıralım.
Benim maçlar bitirme. Ben çok geride kaldım.
Niye o kadar oturdun ya?
Ne bileyim ChatGPT.
Şimdi bundan sonra benim bir İbo kaldı.
Bu senin beşte beş mi?
Dörtte dört.
Dörtte dört. Bu beşinci maçın. Kimle oynayacaksın sen de?
Serkan.
Emre'yi yendim.
Hmm, yapma.
Senin kim kaldı?
Benim bir Gökhan kaldı. Seni yendim, Sebahattin'i yendim, Serkan'ı yendim. Amcaoğluna yenildim. Yenmem lazım artık.
Yani senin dört galibiyet yapma şansın var.
İbo'ya yenildim.
Yenmem lazım diyor.
Benim
E yeniyordum amcaoğlu.
Değil mi?
Snooker yapmasan orada. Gel alalım.
Yenmem lazımdı diyor.
Hı.
Snooker yaptı iki sefer. Faul yaptım. Gördün ya.
Gördüm ama mecbur,
yani
Sıkıştırdı.
bu oyun öyle.
kısacası Şevkan'ın kaç maçı kaldı dedik? Bununla beraber kaç maçı kaldı?
Bir maçı kalıyor bundan sonra.
Sebo kaldı mesela.
Şevkan'ın altı yapma ihtimali var. Galibiyeti.
Yok.
İbo'nun
Maç iki galibiyet.
Ben en fazla beşte kalayım.
yok dört yapma galibiyeti.
Evet.
O zaman
İbo şampiyon olmadan gitmem Türkiye diyor.
Gökhan da vermez şu an.
Hadi Gökhan abi. Çok temiz oynadı be. Bitirebilir be. Antep'in gülü be.
Oynarsın bari.
Antep'in gülü.
Barutçu.
Oynuyorsun morukçum ya.
Antep'in gülü. Antep'in gülü. İbo'ya ilk mağlubiyeti tattırıyor. Ve Şevki, Hacı Şevki ve Emre'nin birincilik iddialarını
Gel gel direkt sen.
Evet.
devam ediyor. Ne diyorsun?
Sen mi oynuyorsun yine?
Ee, bu ikisi oynuyor. Biz ikimiz de sonra burada oynuyoruz.
İbo ne oldu?
İbo Emre yenmesi lazım şimdi.
Sana, seni birinci yaptırmayacağım.
Senin kaç puan oldu?
Ama Türkiye seni ikinci olarak göndereceğim.
Senin kaç puan oldu?
Hiçbir maçta yok.
Yok ne Senin bir maç mı mağlubiyetin var?
Benim ilk mağlubiyetim var. Ben seni yenersem ikimiz eşit oluruz.
Ha.
Evet, al.
Sen şimdi beni yenseydin birinciydin İbo.
Senin kaç puanın var Gökhan?
Atıyorum ama şöyle bir durum olabiliyor İbo.
He? İki.
Diyelim ki ben seni yendim.
Seni yendireyim mi?
Sen, ben, amcaoğlu Gökhan abi de yenerse
Benim üç. Dört puanım oluyor benim.
Ama ben de yenersem üç üç oluyoruz biz.
amcaoğlu, bir de Gökhan ve Gökhan
Olsun ben dört oluyorum, ikinci oluyorum.
İkinci mi oluyor?
Nine. Ee, kazanan isterse başlar, isterse başlamaz.
Yenildi mi de bu?
Taş, kağıt, makas.
Bravo Barutçu.
Taş, kağıt, makas.
Dankeschön.
Başla.
Ee, zaten ben başlasam, ben kazansam ben başlardım zaten.
Set.
Ben.
Ha? Hadi İbo.
Kartları kaybettim oldu.
Kazanırsan şampiyon oluyor, ona göre oyna. Hadi bakalım. Evet. Tamam. İşte.
Birincisin galiba lan.
Yok Emre
Şampiyonluk maçı
Değil mi zaten?
şey, İbo bu maç kazandı.
İbo için. Son maç. İbo kazanırsa şampiyon oluyor.
Ama bu final maçı, bunu
Sevindin oğlum.
Ben kazanırsam durumu eşitliyorum.
kaplıyoruz.
Ama şöyle bir durum oluyor. Şevki, Emre ve İbo aynı puanda oluyor. Ve yan masada da yan masada da Hacı Şevki Gökhan'ı yenerse o da eşitliyor.
Ben bu final maçını komple çekiyorum.
Maçı yine.
Hiçbir şey girmedi mi?
Bak hepsi senin.
Komple çekiyorum final maçını.
Oyna abi yine. Şey çekersin ya ama çekmedi. Topu.
Yine en azından kar buldum.
Şöyle yapabilir miyim topu? Ananı. Ne iki puan.
Oo.
Bu atışa iki puan.
Bunu direkt kapat maçı ya.
Gökhan şampiyon.
Yendi mi Gökhan'ı?
Acayip aldı.
Kapattırdı tek puan bende. Burada gelmesi lazım o da üçe
Herkes çek.
O zaman bu e, bu masada oyun kalmadı mı artık?
kaldı.
Bunu verelim. Boşuna para kesmez.
Hediye. Burada verelim burada.
Çok iyi çocuk ama.
Burada. Bizim orada oturuyor galiba. Ben arabasını gördüm orada.
Bu kimin suyu? Semo bir şey içiyor mu?
Yok sağ ol babacığım.
Şu lira getir lan.
Önemli bir atış.
Ama bir an
Girmiyor.
Nasıl gidiyor şimdiye kadar? İbrahim Bey?
Kötü başladı şu ana kadar. Performansımızda değiliz bakalım.
Bakacağız.
Ortada oyun.
Gel gel buraya.
Şey içelim, Davidoff.
Gel. Trabzon çakmağıyla yakala.
Diesel motoru gibi açıldım, oyun bitti. Serkom, Serkom.
Trabzonspor çakmağıyla yakala.
Seviyorum seni.
Geç kaldım.
Sinirli olsan da seviyorum seni.
Gel. Sen gelmiyor musun?
Final maç.
Final ben Fener'de.
Gir. Oyun bitti. Oyun bitti. İyi kötü yere geldi ama. İyi kötü yere geçti top. Yoksa bitti. Nerede kalsa bittiydi buralarda.
Nereye atıyor Emre? Değmedi.
Son anda beyazın yerine
Düşetme ya.
Değmedi ya.
Süper bir atıştı.
Düşetme ya. Buraya.
Hmm.
O banttan bir şey.
Değmedi ama.
Buna mı atıyor Emre?
Banttan niye dönmedin o?
Hı?
Beyaz mı giderdi? Ha.
Üç kere beyaz.
Bravo lan
Çok iyi bir atış.
Helal olsun Emre.
Çok cesaretli bir atış.
Vallahi.
Çok cesaretli. Tebrik.
Değil ya.
Oo.
Güzel atıştı.
Giriyordu az kalsın. İbo. iki prosent kaldı.
Of, güzel atıştı.
Biraz da gelmedi. Helal olsun.
Bu nasıl bir atış böyle? Böyle Semih bile atamaz bunu ya. Semih saygı.
Değiştirelim mi hocam? Ben şurada.
Bitti.
Aldı. Of, bravo.
Tebrik ederim İbo.
Şampiyon.
Şampiyon İbo.
Şampiyon Trabzon.
Güzel oyundu.
Emre ikinci.
Güzel oyundu.
Bravo.
Tebrik ederiz.
Zorlandık bayağı ama.
Şampiyon.
Tebrikler şampiyonu.
Tebrik ederim.
Tebrik ederiz İbo Bey.
Eyvallah.
Türkiye gibi bir şampiyonluk aldın yani. Tebrikler.
Şampiyon Trabzon.
Hak etti.
Kaybeden olmadı bizim için.
Sağlam bir oyundu.
Her yere Trabzon sokuyor ya.
Emre çok üzgün. İkincilik onu alışmış ama Fener'le ikinciliğe.
Çomak Trabzon.
Al.
Dur bir.
Hoş olamaz.
Şey yapın. Evet, şimdi durum değerlendirmesi güzel başladık.
Değil mi?
Aslında turnuvada e, bazı oyunlarda çok zorlandık. Yine de kazandık. Sonra Gökhan sürpriz yaptı. Turnuvaya çok kötü başladı. Benim maçta müthiş bir performans sergiledi. Seri yaptı. Bir anda beni ikinci köşesine atmaya çalıştı. Finalde Emre'ye karşı yoğun baskı altındaydım. Çünkü Trabzonspor olarak sürekli birinciliği kaybediyoruz. Son anda ama bu defa olmadı. Baskıyı kaldırabildik. Güzel bir oyundu.
Ama iyi atıştı.
Finalde iyi oldu.
Emre çok üzgün.
Tebrikler Emre. Güzel oyundu.
Hayır. Konuşmuyorum ya.
Evet.
Evet.
Hı?